Bebek sahibi olmak istiyor musun şu anda?
Evet istiyorum.
İstiyorsun. Şimdi bu konuyla ilgili tam da Saniye Sultan demiş ki çok erken, 25 yaşından önce ben istemiyorum.
Aa.
Kayınvalidesi, ha senin haberin yok mu?
Hayır.
İlk defa mı duyuyorsun böyle bir şey?
Evet. Ne alaka anne?
Aa.
Ya kızım şimdi hani senin çocuğun olmasını ben de isterim ama daha senin içinde bir küçük çocuk şeysi var. En azından biraz daha büyük, kendini biraz daha yetiştir. Ondan sonra yani şöyle 25 yaşında falan diye düşündüm. İçinde böyle bir küçük.
Sen ne şu an duyduğunda hissettin?
Ben duyduğumda hissettim. Ben zaten kendi ailemden anne baba sevgisi görmemiş olabilirim. İçimde bir çocuk olabilir. Ama bu benim çocuğum olduğunda ben kendimi yetiştirememişim, bakamayacağım anlamına gelmiyor ki. Benim hayatta en çok istediğim benim de bir çocuğum olsun. Benim ailemin bana yaşattığını ona yaşatmayayım ki bunu göstereyim istedim. Ama şu an bu dediği kelime beni o kadar yıktı ki.
Ya ben senin çocuğun olmasını istemiyorum demedim ki. Yani çocuğun olsun ama aradan mesela evliliğin tam rayına oturur. Kendini biraz daha yetiştirirsin. Değil mi? Yani ondan sonra olsun istedim yani.
İnan ben bu hayatta yaşadıklarımla evet çok zorluklar geçirenler var, halime bin şükür olsun.
Hem,
Ama ben kendi yaşadıklarımla ben zaten erken atıldım bu hayata. Ben bir şeyleri çok erken gördüm zaten. Ben daha evet beni anne baba yetiştirmese de ben kendi kendimi yetiştirip dimdik ayakta durmayı başardım zaten. Ben bu raddeye de kendimi getirdiysem emin ol ki ben bir çocuk sahibi olduğumda özellikle bizim gibi gerçekten kendim gibi kız çocukları olanlar yurtta kaldığımda hep gördüm, biz kızlarla hayal ederdik böyle. Bizim çocuğumuz olursa böyle yapmayacağız. Annesiz bırakmayacağız, babasız bırakmayacağız. Daha iyi anlıyor. Çünkü görüyor, yaşıyor, o duyguyu tadıyorsun sen. Çocuğuna onu yaşatamazsın.
Aslında bence kayınvaliden çok kötü bir şey söylememiş biliyor musun? Senin daha yaraların var ya, hani seni böyle evin küçük kızı olarak görüyor. Bak çok güzel bir şey söylüyor biliyor musun? Sana kıyamıyor.
Ama
Senin daha yaraların var.
evet.
bunu benim yüzüme neden hiç söylemedi? Benim yüzüme...
Şey, laf açılmıştır. O da hani erken bulmuş.
Ama biz daha öncesinde de mesela hep evde konuşurduk. Derdim ki işte şu an eşimin askerliği var. Daha sonrasında evet bir sene iki sene sonra olsun ben düşünüyorum derdim. Hayırlısı derdi. Bana hiçbir zaman bu zamana kadar sen yetişememişsin, içinde daha şu var, böyle bir şey var demedi.
Ben seni yetişememişsin demiyorum.
Yetiştir dedim bak az önce, kendini yetiştir.
Ha, kendisini yetiştirirsin, biraz daha olgunlaşırsın. Beraber yetiştiririz, beraber büyütürüz sonra ileride olduğu zaman. Ben yapmam, bakmam demiyorum da. Ama en azından sen de benim...
İşte beraber yetiştiririz. Ben zaten çocuğumu, bak ben anneannemin yanında büyüdüğüm için Ben çocuğumu tutup da babaannesi baksın. Ben o çocuğu kendim bakacağım. Kendim ne zorluk çekersem çekeyim. Benim amacım kaç yaşında anne olursam olayım.
Aşkım.
Bu anne olmak
Ay öyle güzel bir şey söylüyor ki sen ona odaklanamıyorsun şu an. Çok duygusal olduğun için.
yaş olarak söylüyor. 25 yaş, bir yaş vermiş ama bilemeyiz ki yaşın, ya ben 25 yaşına kadar düşünmüyorum, o bu değil.
Biliyor musun?
Ben aslında erken anne olup yaşayamadığım bir çocukluğum var ya, onu ben çocuğumla yaşamak istiyorum.
Ben katılmıyorum. Buna ben de katılmıyorum.
Ama biraz çocuğa haksızlık edeceksin orada.
Evet.
Kendin tedavi olmaya çalışırken bak vallahi tecrübeye güven.
Evet.
Özellikle ben
Kayınvalideler her zaman şey değil yani, böyle bir şey gibi sanki ayrı cephe gibi konuşuluyor ya. Kayınvalideler aslında bayağı sizin iyiliğinizi istiyor. Senin kararın, senin bedenin net yani. Tabii ki eminim saygı da duyacaktır hani ben hayır istiyorum dediğinde ama şey çok güzel bir şey söylüyor. Birazcık daha seni saralım, sarmalayalım, sen birazcık daha yaraların iyileşsin ondan sonra diyor. Böyle böyle düşünmeye çalış. Kötü bir şey inan ki demiyor vallahi.
Kesinlikle evet. Saniye teyzeye katılıyorum ben.
Güven bana.
Size güveniyorum ama dediğim gibi ben de hep yıllardır şu var. Erken de evlensem hani çocukluğu yaşayamadığım için aynı şeyi tekrar da söyledim.
Yaşa işte, çocuğum gibi
Ama
Evet, ben
bakıyorlar
işte
kız olarak ben seni yaşatayım,
sana.
şu an çocukluğumu ama işte benim de
yaşayalım beraber değil mi? Benim kızımla beraber büyü.
Ay.
çocuğum olduğu zaman ben onunla yaşamak istiyorum.
Ay yok, o kadar odaklanmış ki.
Çocuğumu parka götürüyorsam ben de onunla bir oraya gidip eğleneyim, göreyim ama işte benim için yanlış bir düşünce.
Tamam bebeğim, ah kurban oldum.
Yani.
Kendi kararın.
Çocuk için çok zor oluyor.
Saygı duyuyoruz tabii ki. Kayınvaliden de eminim duyacaktır. Öyle bir kayınvalide zaten. Ama böyle çok odaklanmışsın, öyle demiyor. Çok güzel bir şey söylüyor. Çocukluğunu yaşa ya. Ay yine konularım kaldı. Son tadımı yapalım. Eyvah. Eyvah eyvah. Hadi buyurun.